Adamı niye enselemedik abi?
Önce nereye gittiğini bir görelim bakalım. Kendini bir güvende hissetsin. Sonrası daha eğlenceli olacak. Hadi düş peşine.
İtalya'daki mağaza neredeyse hazırmış Erol Bey.
Çok çabuk oldu galiba.
Evet, bence de. Ömer iyi ki gitti. Hem oradaki işi hızlandırdı hem de bize bir sürü bilgi getirdi. Hepsi de işimize acayip yaradı.
Tabii ondan iyi kim bilecekti ki?
Filiz.
Öyle, ikisi de tekstil dünyasının içinde büyüdüler.
Pasta harika oldu çocuklar. Şansınız varmış.
Bu ne ya, yemeğe kıyamayacağız. Siz mi yaptınız Handan Hanım?
Tarif benden ama Zeynep yaptı.
Nefis görünüyor. Şimdiden elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Böreğimiz de var. Biri bana yardım etsin de getirelim.
Siz oturun Handan Hanım, ben getiririm.
Sen işine bak Zeynep. Ben yardım ederim.
Hadi Murat. Yeni bir haber var mı Murat?
Bende yok. Sizde?
Filiz'le aramız çok bozuk. O model olayından sonra ipler tamamen koptu.
Şirkette her şey normal görünüyor. Anlamıyorum ki. Yılmaz'la sadece iş ilişkisi içinde görünüyorlar.
Gerçekten evlenmeyi düşünüyorsa şu aralar olmayacağı kesin.
Neye dayanarak bunu söylüyorsunuz?
Babasıyla konuşmadan olmaz Murat. Bu kadarını da yapamaz artık. Biliyorsun Erol'a çok düşkündür o.
Evet, öyledir.
Onu üzmek istemez. Ama sen yine de kulağını dört aç Murat. Aman ne olur. Nasıl tedirginim bilemezsin. Nereden çıktı bu iş başımıza anlamadım gitti. Şansa bak. Neyse gel.
Bu kadar çabuk mu oluyormuş bu işler?
Tabii ya, ne sandın?
Bize inanamıyorum. Yani bu kadar olayın ortasında gelip nikah için gün aldık. Aşkım biz deli miyiz? <laughs> Meral tehlikesi filan vız geldi. Benimkiler, senin annen. Herkes bize karşı. Delirmiş olmalıyız.
Evet, pek normal sayılmaz. Ama bu iyi bir şey. Bu noktaya gelinceye kadar uzun zaman bekledim. Bence gereğinden fazla. Artık dünya umurumda değil aşkım. Buradasın. Sen yanımdasın ya. Bana yeter. Gel.
Buraya gelmeden önce bebeği gördüm.
Nasıl görünüyor?
Minik.
Ben iyice yakından gördüm dün sabah. Sahiden çok minik. Nasıl büyüyecek anlamıyorum.
Doktorla konuştum. Gelişiminden çok memnun.
Öyle mi dedi? Sahi mi?
Sahi.
Sen iyi misin?
Çok iyiyim.
Çok numaracısın. Ne kadar güzel.
Sahibi kadar değil.
Teşekkür ederim. Ama lafı karıştırma. Bu meseleyi konuşmamız lazım. Beni üzmek istemiyorsun. Ama sorun yokmuş gibi davranamayız.
Sorun yokmuş gibi davranmıyorum ama sen takma kafana bunları.
Seni üzgün görmeye dayanamıyorum.
Hepsi geçecek.
Nasıl geçecek Salih?
Bilmiyorum. Ama geçecek.
Baba olmak için ne kadar heyecanlandığını biliyorum. Bu olmamış gibi davranma.
Doğru. Bir ara kendimi bayağı inandırmıştım. Sanki ikimizin çocuğuymuş gibi.
Ama öyle. Benim kadar sen de sabırla bekledin onu. Hangi takımı tutacağını bile düşündün.
Evet. Bugün ona bakarken nasıl heyecanlandığımı bir bilsen. Koskoca adam hastanenin ortasında resmen ağlayacaktım ya. Ama onun babası Cemil. Gerçek bu. Biz bunu unuttuk. Ve buna hakkımız yok.
Senin bebeğimin babası olmanı ne kadar isterdim bir bilsen.
Biliyorum canım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Cemil gelmese hala böyle düşünüyor olacaktık.
Ve ona haksızlık edecektik. İkimizin birbirimizi sevmemizle bu işin bir ilgisi yok.
Doğru.
Bebek konusunda karar Cemil'e aittir. Ona tabii ki sen bakmalısın.
Hoş geldiniz.
Merhaba, Canan Hanım evde mi?
Kendisi evde efendim.
Tamam.
Buyurun.
Canan Hanım, bakın kim geldi.
Ah, bu ne güzel sürpriz böyle.
Kusura bakma böyle damdan düşer gibi geldim ama.
Aşk olsun Filiz, gelmene çok sevindim. Otursana.
Az önce çay demlemiştim. İçersiniz değil mi Filiz Hanım?
Tabii içerim. Nikah için gün aldık.
Ah, aferin size.
Bunu seninle paylaşmak istedim. Çok heyecanlıyım. Bunu bizimkilerden gizli yapmak hiç hoşuma gitmiyor ama... Baktım olmayacak. Ne kadar bekleyeceğimiz belli değil.
Bak görürsün, onlar da anlayacaklar birbirinizi ne kadar sevdiğinizi. Çünkü aşk gizlenemez bir şeydir.
Öyle. Yine de en azından babamla konuşabilmeyi çok isterdim. Onsuz böyle bir şeye kalkışmak çok kötü.
Belki bir fırsatını bulup konuşursun.
Belki.
Nerede yapıyoruz nikahı?
Nikah dairesinde.
O kadarcık mı?
O kadar.
Hiç olmadı ama. Hanginizin kararı bu?
Yılmaz törene ihtiyacımız olmadığını düşünüyor.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ama bu sizin en önemli gününüz. Özel bir tören olmalı. Bak, burada yapalım. Salon büyük, bahçede müsait.
Bilmem. Olabilir aslında. Yılmaz ne der acaba?
Sen ona söyle. Eğer itiraz ederse bana bırak. Ben onu ikna ederim.
Aman Allah'ım, bunlar da ne? Kim yiyecek bu kadar şeyi Fatma Hanım?
Siz? Siz yemeyeceksiniz de kim yiyecek? İnceciksiniz.
Böyle şeyler yemediğim için.
Hadi canım, iki tane kurabiyeden ne olur ki? Hem bunları ben yaptım.
Tamam o zaman.
Efendim Yeşim.
Konuklarınız var Yılmaz Bey.
Kim?
Nalan Sezgin.
Aa tamam, hemen içeri yolla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yılmaz abi.
Nasılsın?
İyiyim abi. Yılmaz abi seni babamla tanıştırayım.
Çok memnun oldum, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Buyurun oturun lütfen.
Size teşekkür etmek için geldik. Nalan yardımlarınızı anlattı.
Ben sadece bir avukat buldum. Her şeyi Aziz Hoca halletti.
Buradan çıkışta da ona uğrayacağız zaten.
Kalacak yer filan halloldu mu?
Şimdilik pansiyonda kalıyorum. Zaten dün bir bugün iki. Çok yeni çıktım.
Yok öyle olmaz. Size bir yer bulalım. Pansiyonda olmaz.
Ben arıyorum Yılmaz abi, sen merak etme.
Sen işe el attıysan tamamdır zaten.
Becerikli değil mi?
Hem de nasıl? Çok becerikli. Pardon. Efendim?
Hava çok güzel. Her zaman gittiğimiz deniz kıyısına gidelim mi?
Tamam olur.
İyi. Yarım saat sonra orada buluşalım o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ya niye öyle baştan savma cevaplar veriyorsun? Yoksa benden bıktın mı?
Şu anda misafirlerim var. Sonra konuşalım mı?
Ah pardon canım. Kapatıyorum.
Tamam canım, görüşürüz. Pardon, bu ara işler biraz karıştı da.
Biz seni meşgul ettik Yılmaz abi.
Olur mu canım öyle şey? Oturun lütfen. Daha bir şeyler ikram edeceğim. Ne içersiniz?
Çay olabilir.
Peki sen?
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.